Yani yumurta sayısal değişmez ama kalitesi değişebilir, sperm e, kalitesi değişebilir, sayısal bir miktar da artabilir.
Evet.
Üçüncü aşama, bunlar bir araya geldiğinde oluşan embriyo dediğimiz işte embriyonun kendisi belirleyici olabilir. Yani yumurtayla sperm normal olabilir ama iki hücre bir araya geldikten sonra bölünme aşamasında bir e, yanlış bölünmeden o grup, e, hücre grubundan yanlış bir e, işte genli, anormal genli bir, evet, evet.
Birleştiklerinde genetik sorunlar değil mi hocam bunlar daha çok?
Genetik sorunda kromozom paylaşımlarında problemler olmaya başlıyor. Bir tarafa fazla kromozom, bir tarafa eksik kromozom gidince Down sendromu dediğimiz e, üç kromozomlu e, gebelikler, e, embriyolar oluşmaya başlıyor.
Durumlar. Burada da herhalde genetik laboratuvarlarından yine hocam yardım istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet. Burada yapılabilecek şey şu. E, daha önce de konuşmuştuk, embriyo biyopsisi yapılabilir veya em, e, embriyoyu mümkünse laboratuvar stresine seçmek istediğimiz embriyoyu biraz daha fazla maruz bırakırsak beşinci gün embriyosu transferi yapılabilir. Yani onların da bilimsel olarak faydası var ama yumurta sayısı iyi olan kadınlarda beşinci güne gitmek gebelik oranını artırabilir. Ama yumurta sayısı az olan kırklı yaşların üzerindekilerde beşinci güne gitmeye çalışmak e, yumurta zayi, embriyo zayiatına, kaybına neden olabilir.
Azsa
Laboratuvarın stresine dayanamayabilir. Biz iyi bir embriyoya zarar verme riskimiz de var. Çünkü anne rahmini taklit eden sıvıları direkt hala birebir yapamıyoruz ama e, yine de laboratuvar ortamından daha iyi olabilir anne rahmine üçüncü günde transfer ettiğimizde. Şuna geliyor, yani beşinci gün embriyo transferi yapılabilir. Bir de embriyonun dışları kesilip içinden genetik olarak inceleme yapılabilir.